Merhaba arkadaşlar, en son böceklerden bahsetmiştik, eklem bacaklardan. Bu grupta eklem bacaklardan en son derisi dikenlilerden de bahsedelim ve omurgalılara geçelim. Şimdi derisi dikenlilerin tamamı neredeyse denizde yaşarlar. Vücutlarında kalker plaklardan oluşmuş bir iç iskelet taşırlar ve dikensi çıkıntıları vardır. O yüzden derisi dikenliler deniyor. Rejenerasyon yetenekleri yüksektir. Ki rejenerasyon deyince ne anlayacağız? Vücuttan kopan bir parçanın tekrar tamamlanması veya kopan bir parçadan yeni bir canlı oluşmasını anlayacağız. Vücuttan kopan bir parçalarını bu derisi dikenler e, yenileyebiliyorlar. Eşeysiz üreme düzeyinde yapıyorlar bunu. Bir de eşeyli de üreyebiliyorlar. Vücutları deniz yıldızında olduğu gibi beş kollu, deniz kestanesindeki gibi küre veya deniz hıyarındaki gibi silindir şeklinde olabilir. Hayvanlar aleminde su damar sistemi dediğimiz sistem bu canlılara özgüdür. Bu sistem hem gaz alışverişini hem atıkların atılmasını hem hareketi hem de beslenmeyi kolaylaştıran bir yapıdır. Şimdi hayvanlar aleminde en büyük grubu oluşturan e, omurgalılardan, diğer adıyla kordalılardan bahsedeceğiz. Korda omurga anlamında bir kelimedir. Bir hayvanın kordalı olduğunu gösteren bazen embriyoda bazen de erginde görülen dört tane anahtar özelliği ben size vereceğim. Bunlarla testlerde, öncüllerde karşılaşabilirsiniz. Bir, yaşamın en az bir döneminde veya tüm yaşamı boyunca sırtta içi boş sinir kordonu varsa arkadaşlar o canlı omurgalıdır. Veya tüm kordalıların emir embriyolarında ve bazı erginlerinde sindirim kanalı ile sinir şeridi arasında konumlanmış olan notokord dediğimiz yapının bulunması. Solungaç yarıklarının mutlaka embriyonik dönemde ya da erginlerde mutlaka solungaç yarıklarının bulunması. dört. Embriyolojik gelişimlerinin bazı evrelerinde anüsün gerisinde, anüs dışarıya açılan açıklıktır, konumlanmış bir kuyruğun bulunması. Bu dört öncül bir canlıyı mutlaka omurgalı yapıyor arkadaşlar. Omurgalılar da kendi aralarında beş sınıfta inceleniyorlar. Bunlardan birincisi balıklar. Şimdi balıklar hem etçil hem otçul hem de hepçillerdir. Solungaç solunumu yaparlar. Çoğunda dış döllenme, dış gelişme. Yani yumurtayı suya bırakırlar ve yumurta gelişimini suyun içinde tamamlar. Yani canlı, ana canlının dışında tamamlar. O yüzden dış gelişme diyoruz. Kıkırdaklı balıklarda ise iç döllenme ve iç gelişme vardır. E, çünkü balıklarda işte çenesiz, kıkırdaklı ve kemikli balıklar diye kendi aralarında alt gruplara ayrılacaklar. Bunlardan kıkırdaklı balıklarda iç döllenme ve iç gelişme vardır. Kalpleri iki bölmelidir. Daima kirli kan bulunur. Balıklar küçük kan dolaşımı olmayan tek omurgalı sınıfıdır arkadaşlar. Bundan sonra göreceğiniz işte sürüngenlerde, kuşlarda, memelilerde, E, hiçbir şekilde e, eksik bir dolaşım şekli yoktur. Sadece balıklarda küçük kan dolaşımı yoktur. Ama diğerlerinde küçük ve büyük kan dolaşımı mevcuttur. E, vücutlarında kirli kan dolaştığı için de biz bu canlılara soğukkanlı canlılar diyeceğiz ve vücut ısıları değişkendir. Yani çevreye göre uyum sağlarlar. Belli bir sabit sıcaklıkları yoktur vücutlarının. Azotlu e, boşaltım artıkları amonyaktır. Amonyak suda çok çabuk çözünen bir zehirli bir maddedir ve balıklar da suda yaşadığı için boşaltım artığını amonyak olarak atarlar. Kemik veya kıkırdaktan yapılı bir iç, iç iskeletleri vardır. Çenesiz, kıkırdaklı, kemikli olarak üç grupta balıkları inceleyebiliriz. Köpek balığı ve vatoz dediğimiz balıklar kıkırdak e, iç iskeleti taşırlar. Diğerlerinde kemikten oluşan iç iskelet var. E, balıklarda pul, çene, yüzme kesesi, kemik iç iskelet ya da solungaç kapağı ortak olmayan özelliktir. Kemik bir iskelet, yüzme keseleri, bazılarında akciğer vardır ve pullar kemikli balıklara bulunan özelliklerdir. Kıkırdaklı balıklarda ise solungaç kapağı bulunmaz. Omurgalıların ikinci grubu iki yaşamlar, diğer adıyla amfibiler. Yaşamlarının bir kısmını suda, bir kısmını da karada geçirdikleri için bu canlılara iki yaşamlılar deniyor ve başkalaşım metamorfoz görülüyor. Nedir başkalaşım metamorfoz? E, yumurtadan çıkan canlıya larva deniyor ve larva gelişerek ergin bireyi oluşturuyor. Larva ve ergin birey e, görsel anlamda ya da e, özellik açısından farklı iki tane yapıdır. O yüzden başkalaşım diyoruz biz buna ya da metamorfoz diyoruz. Larva dönemini suda geçirirler ki bu dönemde solungaç solunumu yaparlar. Deri ve akciğer solunumunu da yaparlar bu canlılar. Akciğerleri bizdeki gibi gelişmiş bir akciğer değildir. Basit bir kese şeklindedir. Derileri çıplaktır. Salgılanan mukus deriyi nemli tutarak deri solunumu için uygun bir hale getirir. Neden? Çünkü solunum gazları olan karbondioksitin çözünebilmesi için nem gerekir. O yüzden deri solunumu yapan canlılarda deri mukus dediğimiz yapıyla nemli olması gerekir. Kalp iki kulakçık ve bir karıncıktan oluşur. Kan karıncıkta karışır ve vücutta karışık kan bulunur. O yüzden de bu canlılar soğukkanlı canlılardır. Yani vücut ısıları çevreye göre değişkendir. Bizdeki gibi vücut ısımız çevreye göre değişmez. Bizde vücut ısı otuz altı buçuk otuz yedi derecede sabit bir ısıdır. O yüzden bize sıcakkanlı canlılar denir. Ama iki yaşamlılara ve balıklara soğukkanlı canlılar diyoruz. Kış uykusuna yatabilirler. Genelde dış döllenme ve dış gelişme görülür ve gelişmeyi canlı suda tamamlar. Ağaç kurbağası, işte kara kurbağası ya da semenderi örnek verebiliriz iki yaşamlara. Azotlu boşaltım artıkları larva dönemindeyken suda geçtiği için larva dönemi amonyaktır. Erginlik dönemi ise karada geçtiği için boşaltım artıkları üredir arkadaşlar.
Omurgalıların üçüncü grubunda sürüngenler bulunur. Sürüngenler pek çoğu karada yaşayan canlılardır ve akciğer solunumu yaparlar. Deri üzerinde keratin ya da kemikten e, plakalar ve pullar bulunur. Bu yüzden de deri solunumu yoktur bu canlılarda. Vücudun pul ya da benzer levha ile kaplı olması nem kaybını önler ki karada yaşayan canlıların vücutları için nem kaybı önemlidir. Bir takım adaptasyonlar geliştirmişlerdir. Sürüngenlerdeki bu pul ya da benzeri levha ile kaplı deri nem kaybını önler ve kurak ortama çok iyi uyum sağlamasını sağlar. Kalp iki kulakçık ve bir karıncıktır. E, karıncık yarım bir perde ile ikiye ayrılmıştır. Temiz ve kirli kan karıncıkta karışıyor. Dolayısıyla bu canlılar ne oluyor? Soğukkanlı canlılar oluyor. Yani vücut ısıları değişken olan canlılar oluyor. Ancak istisna bir canlımız var bu grupta, timsahlar. Timsahların kalplerinde dört tane oda var. Ve karıncık tamamen e, ikiye bölünmüş durumda. Kirli ve temiz kan karıncıkta karışmıyor. Bunlar da kalpten çıktıktan sonra kan e, iki atar damar arasında bulunan panizza kanalı dediğimiz bir kanalda karışıyor. Ve dolayısıyla vücutta gene kirli kan dolaşıyor. O zaman timsah dediğimiz canlı da ne oluyor? Soğukkanlı oluyor. Kış uykusuna yatıyorlar. Genellikle iç döllenme ve dış gelişme görülüyor. Azotlu artıkları da ürik asittir arkadaşlar. Yılan, kertenkele, kaplumbağa, timsah, çok eski çağlarda yaşamış olan dinozorlara, sürüngenlere örnek verebiliriz. Bu grubun dördüncüsü kuşlar. Şimdi vücut ve vücut uçmayı ve yalıtımı sağlayan tüylerle kaplıdır. Zaten bir hayvanda, bir omurgalıda eğer tüy varsa o kesinlikle kuştur diyeceğiz arkadaşlar. Mesela ben oraya tavuk örneğini verdim. Tavuğa ben kuş diyeceğim. Neden kuş diyeceğim? Çünkü vücutları tüylerle kaplı olduğu için. Bacak ve ayakta da pullar bulunur. Akciğer solunumu yaparlar. Akciğere bağlı hava keseleri vücudun ağırlığını azaltır. Deri solunumu yapamazlar. Birincisi hem deri tüylerle kaplıdır hem de salgı bezi deride yoktur arkadaşlar. Kemiklerin içi boştur. İçinin boş olması gerekir çünkü içi boş olan kemiklerin içi hava ile doludur. Ki bu uçmak için bir adaptasyondur. Hayvanın vücudunu hafifletir ve uçmasına yardımcı olur. Zarsı diyaframları vardır. Akciğere bağlı olan hava keseleri uzun kemiklerin içine doğru uzar. Bu durum iskelete hafiflik sağlar ve uçmayı kolaylaştırır. Kalp iki kulakçık ve iki karıncıktan ibaret. Temiz ve kirli kan kuşlarda birbirine karışmaz arkadaşlar. O zaman kuşlar sıcakkanlı canlılardır ve vücut ısıları ortalama bir değerdedir. kırk kırk bir derece kadar. Al yuvarları ise çekirdeklidir.
Çenelerinde diş dediğimiz oluşum yok. Keratin bir gaga var ve bu gaga beslenme tipine göre de farklılıklar gösterebiliyor. Mekanik sindirim ise taşlık dediğimiz bir yapı var. Gaganın yani boğaz bölgesinde orada oluyor. Hem etçil hem de otçul olabilirler. İç döllenme ve dış gelişme vardır ve yavru bakımı kuşlarda mevcuttur. Azotlu artıklar ise ürik asittir arkadaşlar. Metabolizmaları oldukça hızlıdır. Vücut ısıları ise kırk ila kırk bir derece arasında sabittir. Deve kuşu, tavuk, ördek, papağan vesaire kuşlara örnek verebiliriz. Şimdi kuşlarda uçmayı kolaylaştıran adaptasyonları ben burada tekrar bahsettim ama şöyle maddeler halinde tekrar yazıyorum. Kanatlar su ve havayı geçirmeyecek şekildedir. Akciğere bağlı hava keselerinin olması ki burada kan ile gaz alışverişi hava keselerinden olmaz. Kemiklerin iç kısmı bal peteği gibi kuvvetli ve hafiftir. Göğüs omurları bitişik değildir. Pardon, bitişiktir, özür diliyorum. Bizde göğüs omurları bitişik değildir ama kuşlarda göğüs omurları bitişiktir. Su yerine yağ depolarlar. Birçok deri salgı bezi taşımazlar. Bazı iç organları da eksiktir. Mesela bizde dişi bireyde yumurtalık çifttir ama kuşlarda yumurtalık tektir. Memeli hariç hepsinde kolaak denilen bir açıklık vardır ve atıklar kolaak dediğimiz açıklıktan atılır. Omurgalıların en büyük grubu memelilerden bahsedeceğiz. Memeliler, memelilerde vücut genellikle ısı yalıtımı sağlayan kıllarla örtülüdür. O zaman eğer bir omurgalıda kıl varsa o zaman ben buna memeli diyeceğim. Yani kıl memelilere özgü bir yapıdır arkadaşlar. Akciğer solunumu vardır. Alveol denilen hava keseleri vardır. Kastan yapılmış diyafram vardır. Olgun al yuvarları solunum yüzeyini arttırmak için çekirdeksizdir. Kalpte iki kulakçık ve iki karıncık vardır ve temiz kanla kirli kan birbirine asla karışmaz ve vücutta temiz kan dolaşır. Dolayısıyla memeliler sıcakkanlı canlılardır. Dişileri süt bezi taşır. Memelilerde iç döllenme, iç gelişme vardır ve ileri derecede de yavru bakımı söz konusudur. Memeliler de kendilerine göre alt gruplara ayrılacaklar. Gagalı, keseli ve plasentalı memeli olmak üzere üç grupta incelenirler. Gagalı memeliler yumurtlayan tek memelidir bakın arkadaşlar. Yavru yumurtadan çıkıp anne karnında meme uçları olmayan süt bezlerinden beslenir. Hangi canlılara örnek verebiliyoruz? Dikenli karınca yiyen ve ornitorenk gagalı memeliye örnek olarak verilebilir.
Keseli memelilerde durum nasıl? Kısa bir gebelik sonunda doğan yavrular gelişimini anne karnındaki keseye alınarak ve süt bezlerinden beslenerek tamamlar. Kanguru, panda ve koalayı da keseli memeli örnek olarak verebiliriz. Plasentalı memeliler embriyo gelişimini döl yatağında tamamlar. Yani ana canlının vücudunun içinde tamamlar. Beslenme ve gaz alışverişi plasenta aracılığıyla olur anne ile yavru arasında. Üreme, sindirim ve boşaltım ürünleri aynı açıklıktan atılır. Kedi, aslan, yarasa, yunus, balina, fok ve tavşana plasentalı memelilere örnek verebiliriz. Şimdi şurayı tekrar bir özet geçiyorum. Gagalı memelilerde iç döllenme, dış gelişme. Kısmen dış gelişme. Keseli memelilerde iç döllenme ve kısmen dış, dış gelişme. Ama plasentalı memelilerde iç döllenme ve iç gelişme vardır arkadaşlar.